Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi halkın sorunlarını bugün de yerel idarenin genel yapı taşı olan muhtarlarımız aracılığıyla Adıyaman merkeze bağlı Sarıkaya Köyü muhtarımız Hüseyin Varış ile kamuoyuna duyuracağız. Muhtarım içme suyu konusunda sorunlar olduğunu belirtti. Biz de Hüseyin Varışlı muhtarımızdan içme suyu sorununun çözümü için nerelere müracaat ettiğini, sonuç alıp alıp almadığını kendisine kamuoyuna açıklamasını istiyoruz.
Evet, sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ben Sarıkaya Köyü Muhtarı Hüseyin Varış. Şimdi birinci sorunumuz içme suyu sorunuydu. Bunun için de özel idaresine müracaatta bulundum. Allah razı olsun Vali Bey ile yapılsın buraya bir içme suyu deposu.
Şimdi bu vali mi, önceki vali mi?
Önceki vali Abdullah Erim Bey.
O gitti.
Evet, o gitti.
Şanlıurfa'ya gitti. Doğru mu?
Şanlıurfa'ya gitti, evet.
Evet. Yeni valiye müracaat ettiniz mi efendim?
Yok, daha yeni valiyle müracaatımız, tanışmamız olmadı. Geç randevu verdim, daha görüştüremediler.
Evet.
Ee,
Ne zaman verdiniz efendim?
dün öbür gün, iki gün önce, evet, iki gün önce randevu verdim.
İki gün önce verdiniz. Evet.
Bir işte tanışalım, görüşelim, konuşalım.
Evet.
Köy halkı sorunları ile ilgili işte tanışma amaçlı.
Evet.
O da halen bir şey sonuç alamadık, yani randevu sonucunu alamadık. Bundan önce ondan önce bir vali yardımcısı bey geldi. Murat Sözen isminde bir arkadaş.
Evet.
Gerçekten de ilgilendi. Özel idare buradan da telefon etti. Bu su deposunun hemen bitirilmesini istedi.
Evet.
Şayet e, pazartesiye kadar dedi, yirmi üç yirmi iki dün öbür gün yani.
Evet. Evet. Geçtiğimiz günlerde. Evet.
Geçtiğimiz günlere kadar dedi. Kepçe göndermeseler bizzat direkt yanıma gel. Ben de kalktım. E, şikayet anlamına gelmesin diye önce gittim özel.
Hizmet istemek şikayet değil arkadaşlar. Ben bunu her zaman bunu gündeme getiriyorum. Yani bu burada köylümüz susuz. Doğru mu efendim?
Susuz, evet.
Yani su sorununu istemek, su sorununa çözüm istemek şikayet değil arkadaşlar.
Ben de kalktım. Ee, yine de başkanım ben alttan aldım.
Mutlak ne yapacağız?
Yani dedim önce özel idare müdürü var.
Evet.
Sekreteri var. Konuyla ilgili olan yerler var. Ben dedim git, gittim onlardan dedim görüş alayım, bundan sonra Vali Bey'e gideyim.
Evet. Evet.
Yani bunlar ne diyor? Ben de gittim. Adam hiç umursamaz gibi iki üç hafta anca sıra gelir. Aceleniz neydi?
İl Özel İdaresi mi dedi? Yani genel, özel kalem mi dedi?
İdaresi özel kalem şey il, il özel sekreteri.
İl Genel Sekreteri.
He, il özel idaresinin sekreteri.
Evet. İl İdaresi Genel Sekreteri, evet.
Evet. Sekreter yardımcısı.
Vali yardımcı. Vali yardımcısı yani.
Yok, vali yardımcısı değil. O e, sekreter Sami Işık o izinde olduğu için yerine vekaleten bir tane arkadaş daha bakıyor.
İl Özel İdare Müdür Yardımcısı ya.
Evet.
O da dedi ki iki üç hafta ancak size sıra gelir. Sıra gelir. Ben de anlattım işte. Birinci önceliğimiz budur. Yani su mevsimi.
Evet, anladım. Kaç hane efendim köyümüz? Nüfus ne kadar?
Normalde yüz hane.
Evet.
Nüfus yedi yüz elli sekiz yüz civarları.
sekiz yüz civarında nüfus var.
Evet, nüfus var.
Ee, su e, yetersiz mi efendim?
Yetersiz. Şu anda çoğu evlere su e, devamlı akıyor da enerjilere çıkmıyor.
Kaç saat veriyorsunuz efendim suyu günde?
Yani bir musluğu açtı mı bir musluk da akmıyor.
Enerjilere çıkmıyor. Evet.
Yetersiz. Yani acil durum olduğu için gittim. Onlar da bir iki hafta, bir iki hafta sonra da Buranın bayağı bir e, bir sezonu bitiyor.
Yengeye de şey yapalım mı? Evet.
Yani mevsimi geçiyor.
Evet.
E, şimdi ilgililerden rica ediyorum. Yani bir an evvel buraya el atmalarını istiyorum.
Evet, içme suyu eşittir hayattır diyoruz sayın izleyiciler.
Evet. E, hayattır diyorum, evet.
Su olmazsa hiçbir canlı yaşayamaz.
Hayat canlı olmaz.
Onun için ha yolumuz bir gün mutlak parke taşı yapılır, asfalt yapılır.
Evet.
Arazi yollarımız açılır ama içme suyunda biz mutlak yetkililerin e, muhtarlarımızı muhtarlarımızı e, geri çevirmesini istemiyoruz.
El atmasını istiyoruz, evet.
İlgili mühendis arkadaşlarımız, çalışanlar, müdür, işçi kimse gönderilerek buranın incelemesini yapılmasını ve içme suyuna çözüm getirmesini istiyoruz.
Su sorunu giderilmesini istiyoruz, evet. Evet.
Ee, arkadaşımız Abuzer arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Muhtarımızı beklerken bizi burada misafir etti, ağırladı. Evet Abuzer Bey, ikinci eviniz e, üç katlı çıkmıyor mu efendim üçüncü kata su?
Hiçbir zaman çıkmaz yani haftada gece gece saat üçte,
Gece yarısından sonra
Üçten sonra çıkıyor.
he üçten sonra.
Yani bayanlar çamaşırlarını elinde mi yıkıyor?
Evet, elle yıkıyoruz.
hemen hemen.
Mahalle mesela su gelirse haftada bir bölümüne veya iki haftada iki bölümüne verebiliyoruz. Yani başka yok yani.
Evet. Evet sayın izleyiciler, içme suyu eşittir hayattır diyoruz. Su sorununa Adıyaman Valiliğimizin çalışanlarının mutlaka çözüm bulmasını istiyorum. Muhtarımıza da Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi aracılığıyla sesini duyurduğu için teşekkür ediyoruz.
Biz de Sesi Gazetesi'ne teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.